Sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf coğrafya konu anlatımımıza iklim elemanlarından nemlilik ve yağışla devam ediyoruz. Evet, nemlilik ve yağış ve bunların ölçülmesi. Öncelikle su döngüsünü arkadaşlar açıklamamız gerekiyor. Sıcaklığın etkisiyle su kaynaklarından buharlaşma, kar ve buzlardan süblimleşme, yani katı halden gaz haline geçme, canlılardan terleme yoluyla yine gaz haline geçen su havaya karışır. Havaya karışan suyun soğuması ve yer çekiminin etkisiyle hidrosfer, litosfer, kriyosfer, buzullar yani, biyosfer ve atmosfer arasında devam eden dolaşımına su döngüsü adı verilmektedir. Yani arkadaşlar yeryüzündeki sular, yine eriyen buzullar, yine canlıların terlemesiyle açığa çıkan buhar yükselir. Yükseldikten sonra soğur hava, soğuduktan sonra yoğuşma olayı yaşanır. Yoğuşma ile birlikte arkadaşlar bulutlar meydana gelir. Bulutlardan yer çekiminin etkisiyle dökülen e, yağış elemanları tekrar yeryüzüne iner. Böylece arkadaşlar bir döngü meydana gelir. Buna da su döngüsü adı verilir. Bakın yoğuşmadaki en temel unsur sıcaklıktır arkadaşlar. Sıcaklık ve buharlaşma olmazsa özellikle su döngüsü kavramı gerçekleşmez. Sıcaklık ve buharlaşma ile birlikte yükselen nem gökyüzüne, atmosfere çıkar. Atmosferde yoğuşmanın başlaması için mutlaka sıcaklığın azalması, yani soğumanın olması gerekiyor. Soğuma sonrasında büzülen hava arkadaşlar özellikle hacmini kaybeder. Bunun sonucunda e, nemini bir araya toplar, bulutları meydana getirir. Bulutları meydana getirdikten sonra arkadaşlar doyma noktasına ulaşınca da tekrar yağış başlar. Evet, burada atmosferdeki su buharına nem adı verilir. Nem higrometre ile ölçülür. Bakın tanımlarda sorabilirler. Nem karşısına boşluk bırakır yazın diye. Atmosferdeki su buharıdır. Nem ölçen alete ise higrometre adı verilmektedir. Evet, doyma noktası bir hava kütlesinin basıncında ve nem miktarında bir değişiklik olmaksızın doyma noktası için soğuması gereken sıcaklıktır. Bir hava kütlesinin doyma noktasına ulaşabilmesi için su buharının artması ya da havanın soğuması gerekir. Arkadaşlar burada aslında nem kavramında diyelim ki burada bir hava kütlemiz var. Bu hava kütlesinin arkadaşlar hacmi maksimum nem olarak ifade edilir. Evet, maksimum nem. Maksimum nem arkadaşlar aslında havanın doyma noktasının sınırıdır. Yani bir hava kütlesi tamamen arkadaşlar dolarsa, içi tamamen dolarsa bu artık dolu bir havadır ve doyma noktasına ulaşmıştır. Bundan sonraki alacağı her nem arkadaşlar yağış olarak düşer. Bakın havanın hacmi, büyüklüğü maksimum nem iken arkadaşlar, fakat şöyle düşündüğünüzde bir hava kütlesi düşünün ve bu hava kütlesinin arkadaşlar hacmi maksimum nem, Fakat içerisinde arkadaşlar bulunan diyelim ki su buharı havanın yarısını doldurmuş, diğer yarısını dolduramamıştır. yüzde ellisi dolu. İşte arkadaşlar havanın içerisinde var olan nem ise arkadaşlar mutlak nemdir. Bakın mutlak nem havada olan nemdir. Evet, mutlak nem havada olan nemdir. Şimdi arkadaşlar mutlak nemin maksimum neme yaklaşma oranı ya da havanın doluluk oranına ise bağıl nem denir. Bağıl nem aslında mutlak nem ile maksimum nem arasındaki ilişkidir. Bakın bu hava kütlesinin diyelim ki yarısı doluysa bağıl nemimiz yüzde elli olur arkadaşlar. Havanın doyabilmesi ve yoğuşmanın gerçekleşmesi için ise bağıl nemin yüzde yüz olması, yani üstteki gibi arkadaşlar havanın tamamen dolu olması gerekir. Şimdi diyelim ki arkadaşlar bakın bu sol tarafta şöyle bir hava kütlemiz var. Bu hava kütlesinin içerisinde bir miktar nem var. Bir miktar nem var. Şimdi bu hava kütlesinin bağıl neminin artmasının, yani doluluk yüzdesinin artmasının iki koşulu var arkadaşlar. Bir, ya hava kütlesini küçülteceksiniz. Hava kütlesini küçülttüğünüz zaman arkadaşlar artık içindeki nemi değiştirmeden hava kütlesi direkt zaten yüzde yüz dolu olacaktır. Ya da arkadaşlar hava kütlesini küçültmeyeceksiniz. Hava kütlesinin içerisine nem gelecek, yani mutlak nem gelecek ve hava kütlesi dolmaya başlayacak. Hava kütlesi dolmaya başlayınca da yine bağıl nem artacak. O zaman bir hava kütlesinin yağış oluşturmasının iki ihtimali vardır arkadaşlar. Bir, ya soğuma olacak, maksimum nem azalacak, böylece havanın doluluk yüzdesi artacak. Ya da hava soğumasa bile arkadaşlar havaya nem karışacak. Karışan nem arkadaşlar havadaki doyma noktasını doyma noktasına ulaşacaktır mutlak nem. Dolayısıyla doyma noktasına yaklaşınca arkadaşlar hava yoğuşma gerçekleşir. Böylece arkadaşlar yağış elemanları meydana gelir. Şimdi burada su buharının gaz halden çıkarak sıvı ya da katı hale dönmesine yoğuşma denir. Yoğuşmanın olabilmesi için havanın doyma noktasına erişmesi, sıcaklığın arkadaşlar doyma noktasının altına düşmesi gerekir. Sıcaklık düşerse hava soğur, hava soğursa küçülür. Böylece maksimum nem küçülünce arkadaşlar mutlak neme yaklaşır. Yani buradaki hava kütlesinin boyu küçülür de böyle olursa arkadaşlar, bakın artık ikinci havada, yani bu birinci bölüm, bu da ikinci bölüm olsun. İkinci bölümde mutlak nem maksimum nemi doldurmuş olur. Bu da yağışa ya da yoğuşmaya sebep olur. Evet arkadaşlar, atmosferdeki nemin yoğuşması sonucunda yağışlar meydana gelir. Yağış pluviometre ile ölçülür. Evet, higrometre ile nem, pluviometre ile yağış ölçülmektedir değerli arkadaşlar. Evet, yoğuşma çeşitlerinden bulutlar, atmosferde biriken ve görülebilen yoğun su damlacıkları veya buz kristallerine bulut adı verilmektedir. Bulutlar arkadaşlar yeryüzüne en yakın olanlara alçak bulutlar, sonra orta yükseklikte bulutlar ve en yüksekliği ise arkadaşlar yüksek bulutlar yer alır. Yüksek bulutlar genelde arkadaşlar sirüs bulutlardır. İnce tüy biçimindedir. Alçak bulutlar arkadaşlar genelde kümülüs bulutlardır.
Evet, kümülüs bulutlardır. Orta yükseklikte genelde arkadaşlar stratus bulutlar vardır. Kümülüs bulutlardan arkadaşlar özellikle kümülonimbüsler vardır. Kümülonimbüsler hem stratus hem de kümülüs katmanında yer alırlar. Kümülonimbüs bulutları, evet, kümülonimbüs bulutları en fazla yağış getiren bulutlardır. Siz buna nimbüse minibüs diyebilirsiniz arkadaşlar. Minibüs bizi okula, dershaneye götürürken kümülonimbüs de yağış getirsin arkadaşlar. O zaman sınavlarda çıktığı zaman en fazla yağış getiren bulut kümülonimbüs bulutudur diyeceğiz arkadaşlar. Yeryüzünde yakın olan ve genelde böyle küme küme biçiminde olan bulutlar da kümülüs bulutlardır arkadaşlar. Küme biçiminde ve dikey yönlüdür genelde bu bulutlar. Bir de stratokümülüsler var. Onlar da yatay yönlü ve yine küme biçimindedir. Bunların farklı farklı türleri var ama çok detaylı bilmenize gerek yok. Bunları alçak, orta ve yüksek diye bilin ve yağış getirenleri de kümülonimbüs olarak bilin yeterli arkadaşlar. Evet, sis yeryüzünde çok yakın yerlerde çökmüş halde bulunan bulutlara sis denir. Bak, bulutlar gökyüzünde, sis ise yeryüzündeki yoğuşma türüdür. Sisler sıcak ve nemli hava kütlesinin, evet, sisler sıcak ve nemli hava kütlesinin soğuk bir zeminle temas etmesi sonucunda ya da sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaştığı alanlarda meydana gelir. Yani arkadaşlar bulut oluşabilmesi için de, sis oluşabilmesi için de havanın mutlaka soğuması ve bir de arkadaşlar e, özellikle nem kapasitesi hacminin yani maksimum nemin azalması gerekiyor. Doyma noktasına yüzde yüze ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Örneğin diyelim ki kışın soğuk bir zemin var diyelim arkadaşlar. Soğuk bir zemin var. Hava kütlesi gökyüzünde soğuk. Soğuk hava kütlesi alçalmaya başlayınca ısınır. Isındığı zaman arkadaşlar soğuk zemine çarpar. Çarptığı zaman büzüşür. Büzüştüğü zaman nemini bir araya toplar. Böylece arkadaşlar sis meydana gelir. Ya da sıcak bir karadan soğuk bir karaya doğru bir hava kütlesi hareket ettiğinde soğuduğu zaman yine sis olur arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nda bu çok olur. Mesela sıcak olan Güney Marmara Denizi'nin ya da Ege'den arkadaşlar kuzeye gelen İstanbul Boğazı'na doğru gelirken bakın enlem nedeniyle sıcaktan geliyor. Tam İstanbul Boğazı'na gelip Karadeniz'den gelen soğukla temas ettiğinde İstanbul Boğazı'nda çok fazla sis olayı meydana gelmektedir. Sis için arkadaşlar mutlaka zeminin soğuk olması gerekmektedir. Buna dikkat edelim. Evet, özellikle arkadaşlar ilkbahar mevsiminde ülkemizde sis olayları oldukça yoğun görülmektedir. Görüş mesafesi bir kilometreden az ise sis, bir kilometreden fazla ise pus olarak arkadaşlar kabul edilir havanın durumu. Evet, burada bazı gazete haberleri var. Hava olayları insan hayatı nasıl etkiler diyor. Buna gelmeden önce arkadaşlar şunu söyleyelim. Yeryüzündeki yoğunlaşmalar arkadaşlar, yoğuşma türleri çiğ, kırağı, kırç ve sistir.
Bakın sisteki dökülen su taneleri çiğe, katı olursa kırağıya, donarsa kırça dönüşür. Gökyüzünde ise arkadaşlar bulut oluşur yoğuşma türlerinden. Yağmur oluşur, kar oluşur ve dolu oluşur. Bunlardan kar, dolu, kırağı, kırç arkadaşlar katıdır. Çiğ ve yağmur sıvıdır. Bulut ve sis ise genelde gaz biçimindedir arkadaşlar. Yoğuşma türlerinin şeklini ve yerini bu şekilde bilmekte fayda var. Evet, aşırı hava olayları yani ekstrem hava olayları. Aşırı hava olayları normal meteorolojik koşulların ötesine geçen ve genellikle beklenmedik şekilde şiddetli veya ani değişimlerle ortaya çıkan hava olaylarıdır. Örneğin bir sıcak hava dalgası arkadaşlar. Normal sıcaklıklardan üç beş derece daha fazla süren, üç beş gün daha uzun devam eden arkadaşlar hava olayları sıcak hava dalgası olarak adlandırılır. Mesela gazetede Güneydoğu iki bin yirmi üç yılı Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar kırk beş dereceyi aştı. Şanlıurfa'da termometreler kırk yedi dereceyi gösterirken sağlık yetkilileri vatandaşlara öğlen saatlerinde dışarı çıkmamaları konusunda uyardı diyor arkadaşlar. Şimdi günlük hayata etkileri ne olur? Tarımsal, e, sağlık problemleri, tarımsal problemler, orman yangınları ve enerji tüketimi, klima kullanımı özellikle. Bol su tüketilmesi lazım. Açık renkli ve hafif giysiler giyilmeli ki gelen ışığı yansıtsın geriye. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmamalı ve yangın riskine karşı mutlaka tedbirler alınmalı aşırı hava olaylarında sıcak hava dalgalarına karşı arkadaşlar. Evet, soğuk hava dalgası da aşırı e, hava olayıdır, ekstrem olaydır. Normal sıcaklıkların e, daha fazla altına düşmesi. Mesela bir havada iki bin yirmi dörtte bir haberde Konya'da sıcaklıkların eksi on dereceye kadar düştüğü görülmüş arkadaşlar. Ankara'da kar yağışı sonrası buzlama nedeniyle kazalar meydana gelmiş. E, sağlık problemleri, hipotermi gibi ulaşımda aksaklıklar, donma tehlikeleri ve tarımsal ürün kayıpları yaşanır. Kalın ve, e, özellikle kat kat elbise giyilmeli, araçlarda kış lastiği zincir mutlaka olmalı, ısıtma sistemlerinin düzenli ve bakımına yapılması sağlanmalı arkadaşlar önlem olarak. Evet, aşırı hava olaylarından biri de şiddetli yağışlardır arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde başlayan aşırı yağışlar Trabzon, Rize, Artvin'de etkili oldu. Rize, Ardeşen'de dereler taştı. Trabzon'da heyelan meydana geldi. Bazı yollar kapandı. Artvin'de sel oldu. Hatta Kastamonu, Bozkurt'ta arkadaşlar şehri bile alıp götürdü neredeyse. Ee, belki hatırlayamazsınız ama İstanbul'da da çok büyük bir sel felaketi yaşanmıştı. İkitelli'de tır garajında arkadaşlar sabah tırcılar uyandığında su içinde tırlarını yüzer halde buldu. Bazı tırcılar da orada maalesef hayatını kaybetti. üç yüze yakın araç arkadaşlar e, yine Kumburgaz sahilinde denize sürüklendi. Dolayısıyla sel ve taşkınlar da başta Karadeniz olmak üzere yer yer ülkemizde felaketlere sebep olmaktadırlar. Can ve mal kayıplarına, altyapı hasarlarına sebep olmaktadırlar. Mutlaka arkadaşlar uyarılar, erken uyarı sistemleri kurulmalı, tedbirler alınmalı, bariyerler yapılmalı ve akarsu yataklarının yakında yerleşim birimleri kurulmamalı önlem olarak.
Evet, kuraklık da arkadaşlar yine bir ekstrem olaydır. Uzun süre yağış kıtlığı kuraklık demektir. iki bin yirmi üç haberinde Konya ve çevresinde kuraklık alarm vermiş arkadaşlar. Konya Ovası'nda su kaynakları tükenmiş ve büyük su sıkıntıları yaşanmıştır. Tarım ürünlerinde ciddi düşüşler gözlenirken üretim azalmış. Bu durumun gıda fiyatlarına olumsuz yansıması beklenmiştir. Günlük hayata etkisi tarımsal üretim kaybı, su kıtlığı ve ekonomik kayıplar. Alınabilecek önlemler suyun tasarruflu kullanılması, özellikle damlama yöntemine geçilmesi, tarımda damlama sistemleri dedik, kuraklığa dayanıklı bitki türlerinin ekilmesi. Yani su isteği az olan bitkiler ekilirse o zaman tarımsal üretimde de süreklilik e, olmuş olur arkadaşlar. Evet, burada bir notumuz var. Toprağın nem içerdiği, içeriğinin bitkilerin su ihtiyacını karşılamayacak düzeye inmesine tarımsal kuraklık denirken göl, nehir ve yeraltı su seviyelerinde belirgin düşüşler yaşanması hidrolojik kuraklık olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Evet, fırtınalar bir bölgede kısa süreli yoğun ve genellikle tehlikeli hava koşullarını ihtiva eden meteorolojik olaylardır. Saatteki hızları altmış iki ile yüz on yedi kilometre arasında değişen güçlü hava akımlarıdır. Fırtınalar haberlerde aşırı yağış, yıldırım, gök gürültüsü ve, ve bazen de arkadaşlar dolu getirebilirler beraberlerinde. Ee, buz fırtınaları genelde soğuk kış aylarında kar yağışı ve yağmurun ardından hava sıcaklığının ani bir şekilde düşmesiyle oluşmaktadır. Ee, çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. iki binli yılların başında İstanbul'da bir buz fırtınası olmuştu. Dolu yağmıştı. Yumurta büyüklüğünde dolular arkadaşlar arabalara büyük oranda hasar vermiştir. Tabii ülkemizde genelde arkadaşlar çok şiddetli kasırga biçiminde fırtına olmuyor. Yani yine fırtınalar oluyor ama bir tropikal bölgede olduğu gibi arkadaşlar Meksika'da, Şili'de ya da işte Brezilya'da olduğu gibi olmuyor arkadaşlar. Genelde tropikal bölgede fırtınaların şiddeti biraz daha fazla oluyor arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi dört yılı Karadeniz bölgesinde etkili olan fırtına özellikle Zonguldak ve Trabzon'da hasara yol açtı. Zonguldak'ta kıyı şeridinde dev dalgalar oluştu ve bazı balıkçı tekneleri battı. Can mal kaybı yaşanır, ulaşımda aksaklıklar olur. Özellikle deniz ulaşımını çok fazla etkiliyor arkadaşlar. Altyapı hasarları meydana gelebilir. Uyarı takip sistemleri mutlaka önlem olarak kurulmalı, dışarıya çıkılmamalı fırtınada, sağlam yapılı binalarda kalınmalı, acil durum planı hazırlanmalı arkadaşlar. Tabii bu fırtına tropikal bölgede olduğu zaman arkadaşlar ağaçları bile kökünden söküp atabilecek kadar hortumlar oluşturuyor. Ülkemizde ise şiddetli rüzgar biçiminde fırtınalar meydana geliyor arkadaşlar. Evet, dolu arkadaşlar yine aynı şekilde ekstrem olaylardan bir tanesidir. Marmara bölgesinde iki bin yirmi dört haberinde bir dolu yağışı çok büyük zararlara yol açtı arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde dolu taneleri araçlara ve binalara zarar verdi.
E, günlük hayat etkileri tarımsal ürün kayıplarına sebep oldu. Dolu uyarılarına karşı araçlar mutlaka kapalı alanlara çekilmeli ve tarım alanlarının koruyucu örtülerle kapatılması mutlaka olmalı arkadaşlar. Evet, buz fırtınaları günlük hayat etkileri ulaşımda aksaklıklar ve kazalara sebep olur. Ağaçların ve altyapıların zarar görmesi olabilir. Elektrik kesintileri yaşanabilir. Yine erken uyarı, tuzlama ve kumlama yöntemi, zincir ve kış lastiği mutlaka olmalı. Yıldırım düşmeleri de var arkadaşlar. Orman yangınlarına ve can mal kayıplarına sebep olabiliyor. Açık alanlardan kaçınmak gerekiyor yağışlı havalarda. Ee, bazen haberlerde çıkıyor arkadaşlar. Yağışlı havalarda denize gidiyor insanlar. Bu da yıldırım e, çarpmasına sebep oluyor. Çünkü su çok fazla yıldırım çeker arkadaşlar. Yüksek binalardan uzak durmak gerekiyor. Yüksek binalar da yıldırımı çeker. Paratoner yoksa üzerinde. Ve paratonerler mutlaka kullanılmalı ki yıldırımın enerjisini alsın arkadaşlar. Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü arkadaşlar, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıdır. Ve hava durumu konusunda gözlemler yapıp halkı bilgilendirir arkadaşlar. Destek sağladığı kuruluşlar neredeyse yok denecek kadar azdır. Hemen hemen her kuruluşa destek sağlar arkadaşlar. Bakın bütün bakanlıklar neredeyse var burada. Hava gözlemi yapar, hava tahmini yapar, afetlere karşı erken uyarı sistemleriyle ilgili bilgi verir, iklim değişikliklerini izler arkadaşlar. Evet, hava tahmini nasıl yapılır? Bir yerde kısa sürede görülen ve her an değişebilen e, sıcaklık, hava basıncı, rüzgar, nem, bulut, sis ve yağış gibi olaylar hava durumudur. E, radar teknolojisi, meteoroloji uyduları, ölçüm cihazları aracılığıyla elde edilen verilerin incelenmesi ve yorumlanması sonucunda geniş bir bölgede etkili olacak hava koşullarıyla ilgili öngörüde bulunmaya hava tahmini denir. Hava balonları da kullanılmaktadır. YouTube kanalımızda ve Instagram sayfamızda arkadaşlar İstanbul'da bir hava balonunun meteoroloji istasyonundan gökyüzüne fırlatılışını paylaşarak sizlere sunacağız arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Anlamadığınız noktalar olursa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Sizlere tekrar anlatıp paylaşabilirim. Önemli olan, tekrar söylüyorum, videoların sizlere faydalı olması arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup beğenirseniz tekrar videolu çekimlerinde bizleri güçlü kılarsınız, motive edersiniz arkadaşlar. Hepinize derslerinizde kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum arkadaşlar.